Konuşmacı arkadaşlarımız çok güzel konuştu. Keşke ben de güzel şeyler anlatabilsem. Ben bu sürede, bu zaman süreçte belediye başkanlığının ne kadar zor olduğunu bilenlerden biriyim. yirmi yıldır iktidar partisinde olan bir yeri fedakarca bütün arkadaşların çalışmasıyla kazandık. Ama bu yeterli değil. Amacımız ne? İktidar olmak. İktidar olabilmek için ne yapmak lazım? Halkın tabanına yayılmamız lazım. Halkın tabanına nasıl yayılırsınız? Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş üyelerini göz ardı etmeyerek. Kayyumlardan şikayetçiyiz. Ama kendimiz bunlardan farksız davranıyoruz. İlçe kongrelerinin hepsini takip ettim. Yazıhan'daki ilçe kongresi elli metrekarelik bir yerde yapıldı. Sonra salonlarımız var. Diğer bütün partiler salonlarda yaptı, bayram havasında yaptı. Battalgazi İlçe Kongresi, delege arkadaşlarımız görmüşlerdir. dört yüze yakın delegesi var. yüz kişiye yakın oyuyla seçildi. Yeşilyurt İlçe Kongresi il binasının altında yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi siyasi bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi kanunların belirttiği şekilde yönetilir, idare, idare edilir. Cumhuriyet Halk Partisi bir şirket gibi yönetilemez. Buna fırsat vermeyeceğiz. Siyasette başarı nedir? Kazanmaktır. yirmi yıldır biraz önce eleştirdik. Ekonomi ne halde, hukuk ne halde, her taraf berbat, sağlık ne halde, ne hale gelmiş ama iktidar olamıyoruz. Demek ki halkın seviyesine yürüyoruz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesi için savaşıyoruz. Birilerinin milletvekili olması, belediye başkanı olması için uğraşmıyoruz. Eleştirimi partinin iktidara gelmesi için yapıyorum. Yanlışları söylemek zorundayız. Biz görevli olan arkadaşlar yanlışları söylemediğimiz zaman sorumluyuz. Onun için yalnız kaldığımızda şikayet edenler, yanlışları dile getirenler ama kürsüye çıkıp farklı şekilde konuşuyorlar, bunları da kınıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde vekil olduğu zaman Cumhuriyet Halk Partisi iki vekille temsil ediliyordu. Cumhuriyet Halk Partisi iki bin on bir yılından beri bir milletvekili. Büyükşehir alamıyoruz, Yeşilyurt alamıyoruz, Battalgazi alamıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vekilimiz, Vekil Sayın Vekilimiz, derece belirleme Sayın Vekilimiz, İl Başkanı belirleme Sayın Vekilimiz, belediye başkanları.
Belirleme Sayın Vekilimiz, vallahi kendi şirketimizde bu kadar yetkimiz yoktur Sayın Vekilim. Baba ocağı dediniz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllardır kazanımını çarçur edildiniz. Baba malı gibi harcamazsınız. Burada hepimizin emeği var. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin başka hiçbir partiye üye olmamış bir arkadaşımızım. Benim talimatıma uysun, benim dediklerimi yapsın derseniz bir yere belediye başkanlarınızı alırlar, teker teker içeri atarlar. Yazılandaki delegeleri haksız yere sildiniz. Eğer gücünüz yetiyorsa Erkan Yıldız'ı sileydiniz. Erkan Yıldız'a gerekeni yapardınız. Bu belediye başkanlarına,
Başkanım, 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 başkanım,
bu belediye başkanlarına musallat olan Aziz İhsan Aktaş'ı bu belediye başkanlarına kim musallat ettiyse bunun da araştırılması ve gerekeni yapılması gerekiyor.
başkanım. Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Biz burada eleştirmeyecek miyiz?
Başkan! Başkan! Bir dakika, yerinize oturur musunuz?
Hani
Yerinize oturun. Bir dakika, yerine otur.
istediklerimizi biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceği için uğraşıyoruz.
Başkan! Yerine otur. Arkadaşlar! Başkan, başkan oturur mu? Başkan! Başkan yerine otur. Yerine otur. Yerine otur. Arkadaşlar! Arkadaşlar! İbrahim! İbrahim! Bir durun abi, bir durun. Bir durun. Arkadaşlar! Dışarı çıkartacağım arkadaşlar su yoksa. Dışarı çıkartacağım. Başkan!